Osmanlı'da bilinen en eski sansür kitaplara yasaklama olayı bin beş yüz yetmiş altı yılında üçüncü Murat döneminde görüyoruz. Toplanan kitapların Rafizilere ait olduğu söyleniyor. Sonraki yıllarda ise çok olayı olmayan, zaten az sayıda olan bu olayların genel olarak iki sebebi vardır. Ya siyasi açıdan ya ahlak açısından olarak kitaplar toplatılmış, yasaklanmıştır. Zennaname. Bu kitap dünyadaki kadınların güzelini, iyisini, kötüsünü, çirkinini, giyiminden kuşamına, davranış şekillerini, geleneklerini, göreneklerini anlatan bu kitabı Enderunlu Fazıl Bey tarafından yazılmıştır. Hubanname. Yine Enderunlu Fazıl Bey tarafından bin yedi yüz doksan üç yılında kaleme dökülmüş bir kitap. Bu adamın kitapları neden yasaklanıyor? Sorun acaba sadece kitaplarında mı? Fazıl Bey'in kişiliğine biraz bakalım. Akka şehrinde doğan Fazıl Bey, devlet hizmetinde görev yapmış bir aileye mensuptur. Mektebi Enderun olduğu için Enderunlu lakabını almıştır. Fakat eşcinsel eğilimleri olduğu için Enderun mektebinden atılmıştır. Yazdığı yasaklanan kitaba gelecek olursak, Hubanname kitabında anlattığı şeyler dünyadaki erkeklerin nasıl olduğu, genç erkeklerin neler yaptığı, davranış şekilleri gibi. E ama öyle dersek biraz uslu kalıyor. Kitaptan örneklerini gelin bir de siz okuyun. Seyahatname. Evet evet yanlış duymadınız. Sizin de bildiğiniz gibi Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesi bir dönem içinde yasaklanan kitaplardan olmuş. Lüzumsuz boş bilgileri olduğu için yasaklanmış. Hikayesine gelecek olursak bin sekiz yüz kırk üç yılında izinler alınmış ve İstanbul'da bin iki yüz tane baskısı yapılmış. Bu baskılar kitapçı esnafı tarafından satılmış. Çok ilgi ve talep olan bu kitap kitapçı esnafları tarafından tekrar basılması istenmiş. İlk basımından iki yıl sonra talep olunca yine bin iki yüz tane basılmış. Basılmasına ama piyasaya giremeden Meclisi Vala tarafından kitabın satışı yasaklanmış. Gerekçesi ise meclis tarafından yalan ve boş hikayelerin olduğu söylenir. Kitaplar yakılmak üzere depoda beklenir. Aradan üç yıl geçer. bin sekiz yüz kırk dokuz yılında Maliye Nazır Saffeti Paşa kitapların daha önce zaten bin iki yüz tane satıldığını ve depoda duran kitapların devlete zararı olduğu görüşündedir. Paşa'nın bu yasaklanma itirazı incelenmek için Şeyhülislam Arif Hikmet Efendi'ye verilir. İncelenme sonucunda eserde yalan yanlış şeylerin olduğu ancak hak tarafından sevildiğini söyler. Şeyhülislam esere cevaz verilmeyeceğini ama görmezden gelineceğini açıklar ve yasak ortadan kalkar. Kısas-ı Enbiya.
Ahmet Cevdet Paşa'nın bu kitabında tüm peygamberlerin hikayesi anlatılmaktadır. Ayrıca Osmanlı Devleti'nin kuruluş yıllarından da bahseder. İçerik bakımından kitap oldukça zengindir. İkinci Abdülhamit döneminde bazı sıkıntılı kelimeler vardı. Murat, Vatan, Yıldız, Millet, Birader, Ermenistan, Tepe ve Sakal. Ahmet Cevdet Paşa'nın bu kitabında da sakal kelimesi kullanıldığı için sansüre takılmıştır. Kitaptan örnek olarak Musa aleyhisselam Tur Dağı'ndan gelir, geldiğinde İsrailoğullarının buzağa taptığını görür. Bunun üzerine üzülür. Samirilere kandırıldılar diye Harun aleyhisselamın sakalından tutar. Buradaki sakal kelimesi de sansüre takılmış. Bence ilginç bir sebep. Vatan yahut Silistre. bin sekiz yüz elli üçteki Osmanlı-Rus Savaşı'nda Silistre'deki Türk askerinin kahramanlığını anlatan bu tiyatro Namık Kemal tarafından yazılmıştır. Bu eser ikinci. Abdülhamit dönemi öncesidir. Hatta Sultan Abdülaziz tarafından sarayında oynatılmıştır. Sonraki yıllarda Abdülhamit zamanı gelindiğinde vatan kelimesi ayrılıkçı düşünceleri destekleyeceği düşünülerek sansüre uğramıştır.